Hadi abi şöyle bir gidelim bak.
Hadi bakalım bu kimmiş ya?
Bizi nereye getirmişler ya? Burası neresi ben de bilmiyorum.
Ne abi?
Aa şurada bir ışık gibi bir şey var. Acaba oralara mı gitsek ya? Ev mi o ne?
Bilmiyorum oğlum ama ben tırsıyorum yani biraz.
Şöyle bir gidelim bakayım abi.
Yavaş.
Ne korkuyorsun abi?
Tırsıyorum oğlum. Orman yanından mecbur. Orada bir şey var mı?
Abi orada bir şey var ha. Aa!
Dur abi.
Lan bu öküz de yemiş yemiş bırakmamış arkadaş. Of.
Lan! Neredeyiz oğlum biz?
Hı.
Lan! Uyan oğlum, neredeyiz biz?
Ne oluyor ya?
Lan ormana gelmişiz.
Ne orman abi?
Lan bağlanmışız oğlum, baksana.
Kim var lan? Ne oldu lan bize?
Lan görmüyor musun oğlum?
Kimse yok mu? Kimsin lan?
Lan salak zaten bağlayabilirse anasını satayım. Çöz.
Lan! Bağırıp durmayın oğlum. Kimse duymaz sizi buradan.
Şşş.
Alo. Sessiz olun lan, ne bağırıyorsunuz? He?
Kimsin lan sen?
Sus, sus lan.
Bıraksana lan beni.
Sus lan.
Ne zannediyorsun oğlum kendini?
Lan beni getirmeyin lan oraya.
Şşş.
Lan gelsen kaç yazar lan?
Lan sus.
Alo.
Abi bırak biz artık ya, ne olur gidelim biz ya.
Sessiz olun lan. Ne bağırıyorsunuz oğlum, kafa şişiriyorsunuz. Bekleyin oğlum, sizinle bir işim var. Onu halledeyim.
Lan
Ne iş abi?
Çaresine bakarım.
oğlum erkeksen çözsene elimizi lan.
Sus lan, sus lan. Ne iş abi, sen bu deliye bakma ya.
Sessiz ol lan, sessiz ol oğlum.
Abi ne işi?
Sus, kafanı kırdırtma bana.
Abi ne işi bizimle var, ne işi?
Sen akıllı bir çocuğa benziyorsun.
Evet abi.
Sessiz ol oğlum. Sessiz ol, işim de bitince ben sizi gönderirim.
Tamam abi.
Tamam mı lan?
Tamam abi.
Efendim amirim.
Neredesin sen?
Vermiş olduğunuz konumdayım.
Bekle, ben oraya geliyorum.
Tamam amirim.
Çabuk. Tamam. Duymuyorsunuz mu lan beni?
Abi sen kimsin? Bizi niye buraya getirdin ya?
Kimse duymaz oğlum sizi. Kimse duymaz. Sessiz olun.
Lan oğlum sen kimsin lan?
Niye getirdin bizi abi? Sus lan. Sen niye bizi getirdin abi?
Çözsene oğlum elimi.
Sus lan.
Bağırmayın oğlum. Sizde ufak bir işim var. Onu halledip bırakacağım.
Abi sen buna bakma. Sen bizi niye buraya şey yaptın?
Tamam mı?
Oğlum erkeksen çözersin lan şu elimi.
Sakin ol. Bak sen efendi bir çocuğa benziyorsun.
Lan ben efendiyim, bana gel bana.
Sus lan.
Sizinle bir işim var oğlum.
He?
Onu yapıp bırakacağım sizi. Tamam mı?
Ne iş abi bir söyle.
Oğlum adam akıllı konuş.
Sakin olun koçum, konuşurum. Lan oğlum bak güzel güzel konuşuyorum lan seninle.
Nerede kaldı bu adam ya? Yerimde duramıyorum zaten. Çocuğun hayatına endişe ediyorum.
Ne sesleniyorsun lan sen?
Ya amirim, çocuğun hayatına endişe ediyorum.
Ee? Ne oldu? He? Sabahtan beri bağırıp çağırıyordunuz. Pes mi ettiniz lan?
Geri zekalı hemen değil ya. Çözüm bana haber yok.
Şeyim var oğlum. Ne oluyor lan?
Kimsin lan sen? Kendini ne zannediyorsun lan? Kaç.
Hani lan? Hani korkmuyordun? Erkek ol erkek, çıkar silahını.
Kaçma lan! Abi iyi misin?
Gerizekalı ayağımdan vurdun.
Kahretsin, nasıl yapayım seni? Burası mı? Kalk kalk yürü buradan gidelim. Kahrolsun yerden yürü. Şerefsiz de kaçtı zaten. Gel abi sen böyle otur. O şerefsize bakayım kaçtı. İntikamımızı alak o şerefsizden. İyi misin? Ben geliyorum bekle, tamam. Nereye gittin lan şerefsiz? Gelsen oğlum erkekse. Ama ben onu bulayım. Abi iyi misin?
Ayağım lan.
Bulamadım ki. Bulsaydım intikamımızı alacaktım ondan ben. Hadi kalk gidelim buradan. Yürü. Hadi yallah. Yallah. Sabret sabret hastaneye kadar. Sabret. O görecek.
Gel. Evet.
Amirim bir var. Bir dakika.
Amirim yakın bir yerlerde herhalde, ilk burada olduğuna göre. Neredesiniz?
Buradayım abi.
Amirim ses yakın yerden geldi.
Kan kaybediyorum, yetişin ah.
Kimsiniz?
Amirim aradığımız kişiler bunlar. Abi yardım etsenize, bakıyorsunuz ya.
Ah. Amirim ben bunu tanıyorum o günkü.
Kan kaybediyor kardeşim.
O bu muydu?
Buydu evet, bu arkadaşım tanıyor. Yardım etmiştim ben buna.
Senin burada ne işin var? O adam kim?
Bilmiyoruz ki kim.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Sen kardeşim. Bir bilsek.
Kardeşiniz nerede?
Kardeşiz abi. Abim. Amirim götürelim mi?
Götürelim hemen.
Bence de.